Abilerim, videoya başlayayım. Sevgili abilerim, hepiniz hoş geldiniz. Abilerim, ablalarım diyeyim, kardeşlerim. Hoş geldiniz. Bugün babam Mehmet Küçükosmanoğlu'nun ölümünün, bedence aramızdan ayrılışının 10. Yıl dönümü. Bu nedenle bir araya geldik. Bunun önemi nedir? Çünkü bunun önemi şu, köy enstitüleri ülkemizde çok önemli bir ışık oldu ve ülkemizin aydınlanmasına, ülkemizdeki bütün köy çocuklarının eğitimine büyük bir katkı sağladı ve köylerdeki çocukların okumasını sağladı. Bugün buradaki abilerimin pek çoğu da bu sayede öğretmen olmuşlar ve meslek sahibi olmuşlardır. Benim de öğretmenlerimin pek çoğu köy enstitüsü mezunuydu. Köy enstitüsünden sonra olan öğretmen okulları mezunuydu. Ve babam Mehmet Küçükosmanoğlu köy enstitülerinin yaşaması ve köy enstitülerinin ruhunun yaşamasında Düziçi'nde çok büyük katkılar olan bir öğretmendi, bir eğitimciydi. Ve bu açıdan Düziçi'nde Mehmet Küçükosmanoğlu'nu anmak önemlidir diye bugün tüm dostlarını, tüm sevenlerini bu anmaya davet ettik. Bu anlamda birlikte olmamız önemli diye düşündük. Ve babamın anısını, babamın, Mehmet Küçükosmanoğlu'nun anısını hep birlikte yaşatan insanlarız aslında bizler de. Bu anlamda hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Hepiniz buraya geldiğiniz için de çok sağ olun diyorum. Hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. Babamın mücadelesi, Mehmet Küçükosmanoğlu'nun mücadelesi <clears throat> bizim mücadelemizde yaşayacaktır diyorum ben. Şimdi birkaç söz etmek için abim Mesut Küçükosmanoğlu ve daha sonra Selahattin Beyaz dayıma söz vereceğim. Buyur abi.
Evet arkadaşlar, insanlar işte canlı varlıklarda olduğu gibi doğuyor, büyüyor ve yaşamı sonlanıyor. Ancak çok az insanın geriye bıraktığı eserler söz konusu olabiliyor. Bunlar kesinlikle maddi eserler olanlar unutulup gidiyor. Ama bir yaşama, topluma bir yaşama biçimi şey yapan, bırakan, yaşama biçimi miras olarak bırakan insanları anmak ve o nedenle bir araya geliyor olabilmek çok önemli. Bireyselliğin göklere çıktığı dönemimizde, herkesin birbirinden uzaklaşıp, herkesin birbirinin kuyusunu kazdığı bir dönemde sizlerle bir araya gelebilmek çok önemli bence. Toplantımızda da bu konuyu çok inceleyerek şey yapacağız, sizlerle paylaşacağız. Sizler de düşüncelerinizi söyleyeceksiniz. Sizin şu Dostça paylaşımınız öylesine önemli ki bunu biz bir başlangıç olsun istiyorum ben. Tüm bunu hak eden büyüklerimizi, tüm bunu hak eden büyüklerimizi, öğretmen olsun, başka meslekten olsun, bu memlekette bir taşın üstüne taş koyan, bu uğurda mücadele eden, doğrularından sapmayan, yalakalık yapmayan ve doğrularını büyütmek konusunda etraflıca paylaşmasını bilen tüm güzel insanların anılarını yaşatmak hepimizin bir görevidir diye düşünüyorum ben. Sizlerin de bu bilinçle bu araya geldiğinizi düşünüyorum. Ve babamın da bu şeyin, hareketin başlangıcı olarak değerlendiriyoruz. Hepsinin anıları bizlere örnek olacak. Bizler de inşallah diyelim ve elimizden geldiği kadarıyla da çocuklarımıza ve torunlarımıza daha güzel bir dünya bırakmak ve anılarla ayrılmak bu dünyadan hepimize Allah nasip etsin diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Selahattin dayı.
Evet, buradayım. Arkadaşlar, hepiniz geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni Kuşak Köy Enstitüleri Derneği olarak bu güzel anma törenini düzenledik. Tabii ki başta Ercan ve Mesut'un da burada katkıları var. Amacımız Yeni Kuşak Köy Enstitülerinin Derneği olarak Mehmet Küçükosmanoğlu aynı zamanda benim eniştem olur. Başlangıcı o yaptı aslında. Yani 1989 yılından beri köy enstitüleri adına dernek olmadığı halde her yıl 17 Nisan'da kutlama yaptı. Onun için ona minnettarız. Ruhu şad olsun. Allah ışıklar içerisinde uyumasını dilerim. Teşekkür ederim.
Evet.
Resim çekelim.